Son anda nasıl fake attık? Yarı yarıya kullanalım mı sahayı? Biz burada oynayalım, siz de o tarafta oynayın, olur mu? Yalandan maç. Tekrar sana atabilirim ama atmadım. Koş kardeşim. Halil gösterip de vermedin bana. En büyük kuralımız beyler sakin olmak olsun, olur mu? Oo beyler adam atıyor. Bu adamı savunalım beyler.
They don't never see me coming.
Lütfen el gösterelim.
If I'm honest, kinda love it. On something, tell your uncle, sister, cousin, tell whoever listens.
Bu step. Sen Halil kimi tutuyorsun kardeşim?
It's getting hard to bottle in a town and find a balance in the fucking throwing post.
Halil kafayı kaldır bir dik dur kardeşim. Futbol oynayan çocukları basketbola davet ettik.
It's down, try to follow me.
Beyler bugün farklı bir aktivite yapın istedim.
Yeah, I tend to jump when it's out of reach. I at least can take yourself.
Sakin.
If I miss it, crumble, I'll be picking up reinvention.
Sakin. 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 Aynen sakin. Süper. <clears throat> Evet. Nereye geldik? Antalya Kumluca Günay Sahil Tesisleri ve basketbol sahasında futbol oynayan çocuklar olduğu için şu anda
Motor Güney. Futbol oynayan küçük çocukları keşfetmeye geldik.
biz de onları keşfediyoruz. Bir tane Lamine Yamal var ama o şu an sahadan çıktı herhalde.
Evet, sakatlandı. Yok, çıkmadı.
Evet. O bence büyük ihtimal şu an...
Tişörtünü çıkarmış kanka şurada.
He, şu çocuk mu? Evet. Ben ufaktan ayakkabımı giyeceğim abi. Ha, oraya gideceğiz. Doğru, başka yere gideceğiz biz. Bir gidelim bakalım abi. Olur.
Hadi gidelim.
Mantıklı.
Ufak ufak yavaş yavaş turlar.
Başka yere gidiyoruz. Başka yere gidiyoruz. Topu alır mısın?
Elim
Ben bir influencer olduğum için kamerayı tutmam gerekiyor.
Var mı başka almam istediğim şey?
Vallahi daha başka bir şey yok gibi.
Burada mı oynasak? Çocuklar çıktı.
İstiyorsan hiç değiştirmeyelim yer.
Aynen işte.
Hazır çıkmışlarken. Evet. Son anda nasıl fake attık? <laughs> Ya. Gel bakalım. Orada ayakkabımı giyecektim ne güzel ya. Bunlar şöyle alayım abi.
Sen de hiç vuramıyorsun ya.
Kamerayı vurmasınlar. Videoyu izleyen arkadaşları çok sevdiğim için sizi kamera yere düşmesin diye aramıza aldım Umut'la.
Biz oynarken ne olacak peki?
Biz oynarken onlar zaten bu tarafa atmayacakları için.
Şu beyaz tişörtle hiç güvenmiyorum.
Nasıl yani?
Kamerayı alıp kaçabilir.
Öyle bir durum varsa nasıl yapalım? Şunu bir yere asamadım. Beyler sahayı yarı yarıya kullanabiliriz. Yarısı bizim, yarısı sizin. Valla biz daha yeni geldik. İki kişiyiz. Birazcık öyle bir yarım saat 40 dakika top atacağız potaya, sonra gideceğiz. Çok bir işimiz yok. Sen de mi futbol oynayacaksın? Evet. Ayakkabıyı iyi bağlama işi önemli. Kardeşim yarı yarıya kullanalım mı sahayı? Biz burada oynayalım, siz de o tarafta oynayın, olur mu? Teşekkür ederiz, sağ olasın. Evet. 1, 2, 3, 4 tamam. Bunlara da güvenmedim ama. Kamerayı koyacağım ama çocuklara da bir yandan güvenemedim. Çünkü top gelmesini de istemem. Ne oldu? Futbol işi iptal mi?
Yok, arkadaşı bekliyoruz şu an.
Hop.
Sizde basket var mı beyler? Hiç mi yok lan? Ulan be. Biliyor musunuz? Siz beyler? Ya biz de çok şey değiliz. Ya ben biraz oynuyorum sadece. Arkadaşım da. Kaç kişisiniz abi siz? 1, 2, 3, 4, 5. Bu arkadaşı da alalım. 3'e 3 ama yalandan maç. Böyle koşmalı moşmalı değil. Biz ikimiz de sakatız. Şuraya kamera koyacağım. Bu bizi çekecek abi. Kaç kişiyiz?
2 kişi, 1, 2, 5 kişiyiz biz.
5 kişisiniz.
Evet.
Siz 5, siz fazlasınız. Siz bir kişi çıkarın abi. 4 kişi olun çünkü 6 kişiyiz.
3'e 3.
3'e 3 yaparız. Aynen öyle. Futbol oynayan çocukları basketbola davet ettik ve onlar da bize kabul ettiler, geldiler. İnşallah bir sakatlık çıkmaz çocuklar. <laughs> Sakatlamazlar bizi. Öyle yalandan maç yapacağız ya potaya top atacağız. Biz öyle ikimiz oynayacaktık. Sizi görünce bugün farklı bir aktivite yapın istedim. Baktım her zaman futbol oynuyor gibisiniz siz. Bugün basketbol abi. Ufaktan yalandan biz de öyle zaten şey yapıyoruz yani. Alın atın topu potaya, ısının.
3'e 3 yapacağız. 6 kişi olacağız.
3'e 3 yapacağız. Siz nasıl olmak istiyorsunuz? Kendinize göre takımlarınızı ayarlayabilirsiniz. Zaten öyle koşmalı moşmalı yalandan ikimiz de sakatız zaten bizim. Aynen. Sefa benim ismim. Sizin isimleriniz de?
Benim ismim Murat.
Murat. Akif.
Hüseyin.
Hüseyin. Bence ufaktan böyle ısınma hareketleri falan yapabilirsiniz. Çünkü siz belki gençsiniz ama yine de bir yerlerinize bir şey olmasın, sakatlanmasın, böyle çekmesin.
Sakat oluruz.
Biz sürekli bir yerlerimiz sakatlanıyor. Oluyor değil mi? Gerçekten ısınmak çok önemli. Güzel abi, aynen bu. Hiç oynamamış birisine göre normal yaptım. Bakın genel, sadece ufak bir şey söyleyeceğim. Genel mantık hangi elini kullanıyorsan üstüne topu koyarsın, dirseğin karşıyı gösterir. Buradan bunu zaten tek seferde kavramanız imkansız. Sadece bilin diye söylüyorum. Dirseğin potayı gösteriyor. Elimi koydum yan tarafa. Kolumu, sağ kolumu sağ elle atıyorsam uzatıp bileğimi düşürüyorum. Topu potaya doğru atıyorum. Bu topu da çevirmem gerekiyor aynı zamanda. Mantığını bilin diye söylüyorum sadece. Böyle değil de daha yumuşak kolunu uzatıp bileğini düşürerek gibi. Yavaş yavaş ata at olur. Öyle bir anda olmaz. Olsa herkes yapar zaten. Ufaktan yalandan 2-3 tane top atarız, gideriz. Evet. Ne yapalım? Siz nasıl oldunuz? Kim kim oldunuz? İsterseniz ver bakalım. Hop. Tamam, biz ayrı mı olalım? Tamam. Tamam. Sen bir kişi daha al kardeşim o zaman. Tamamdır. Halil. Buradan tek atıyorsun kardeşim. Burada maç yapıyoruz ya. Atıyorsun potaya. Sayı olursa top bizden başlayacak. Olmazsa onlardan başlayacak. Sana şu an
Daha çok paslar.
Yo şu an potaya atacaksın sen sadece. At kardeşim, potaya at.
İçine at.
Potaya atacaksın. Girerse biz başlayacağız. Giremezse onlar başlayacak. Aynen bu. Tamam, süper. Gayet iyi. Girmediği için onlar başlayacak. Siz başlıyorsunuz maça. Şimdi Umut'u tutuyorum. Sen Halil kimi tutuyorsun kardeşim? Halil kafayı kaldır bir dik dur kardeşim. Hadi maç yapıyoruz, tamam mı? Çok kasmamıza gerek yok arkadaşlar. Hiç sert bir şey yapmamıza gerek yok. Böyle ufaktan takılalım. Aynen bu. Süper.
Bu steps. Şimdi dur bekle. Oyunda bir de belli kurallar var. Onlara da uymamız gerekiyor tabii ki de. Şimdi top sürüyorsun. Topu tuttun. Tekrardan yere vuramıyorsun kardeşim. Sen onu yaptın. Bu steps oluyor. Bunu bil. Tamam mı? Yani top bana geldi. Sana pas verdim ya. Sana top geldiğinde sürebilirsin topu. Ama tek tutarsan tekrar süremezsin. Tamam. Sen de. Devam.
Biraz sektirelim.
Evet devam. Bir bakalım abi bizi çekebiliyor mu? Şurayı alsa gayet iyi. Ben buradayım falan diyormuşum. Ben seni tuttum. Senin ismin neydi?
Akif.
Akif. Aynen Akif, sakin. Kasma kardeşim Akif, sen İnşallah beni sakatlamazsın bugün. Akif'e korkarak yaklaşıyorum. Steps oldu mesela Akif. Onu anlattım az önce sana. Topu tutup yere vuramazsın tekrardan. Evet topu alalım biz de. Ver bana, buradan başlıyor oyun. Top dışarıya çıktı ya. Aynen. Sen de çık dışarıya gel. Benim üstüme doğru gel. Al. Heh, potaya doğru top sürebilirsin. Git. Potaya doğru. Hüseyin. Hadi bakalım sendeyiz Hüseyin. Hüseyin James. Şaka. Sakin. Aynen. Olsun olsun abi, güzel. Bilmiyorsanız da öğrenmiş oluyorsunuz. Evet güzel hareketler. Sen de boş değilsin ha Akif. Akif dur yapma. Aman diyeyim. Akif. Bütün hünerlerini kameranın açının dışında sergiledim. Şu potaya atar mısınız artık topu? <laughs> Sabaha kadar paslaşacak mısınız beyler? Bu steps mesela Akif. Ya kurallar dışında oynarsak çok saçma bir hal alıyor çünkü oyun. Belli kuralların olması gerekiyor. Yani topu böyle iki elle süremiyorsun mesela.
Bak orayı savunun.
Heh. Siz de kardeşim devam. İki elle pas verebilirsin. Tek elle vermek zorunda değilsin. Topu tutup kontrollü bir şekilde verebilirsin.
Sadece sektirme de tek elle.
Aynen öyle. Sende futbol falan var mı Akif?
Bende vardı.
Nerede vardı?
Bir zaman.
Fethiye Spor'da oynuyordum.
Öyle mi? Süper pozisyonda, mevkide.
Sağ kanat oynuyordum.
Başta bir yandan devam ediyor beyler hadi. Sağ kanatta oynayan Akif.
Koş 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 koş.
Oo, Umut sen de öğreten tarafta oldun lan. Akif bravo. At kardeşim, nereye gidiyorsun Akif? Pota burada ya. <laughs> Evet. Beyler potaya atmayacak mıyız ya? Hop. Dışarıya çıkmak zorundayım. Top onlardan geldiği için atamıyorum öyle alıp da. O da bir kural işte mesela.
Burayı savun.
Top bizde kardeşim. Devam. Pas da verebilirsin bana. Süper.
Savun adam.
Kim bizden lan? Halil sen bizden değil mi? Halil hareket et. Yerinde duruyorsun sadece kardeşim ya. Lütfen ya. Halil. Koş lan bir yere. Bana verebilirsin. Sakin. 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 Aynen sakin. Süper. Ben buradan kaldırıp atmayayım dur. Akif'in üstüne hiç gidesim gelmiyor. Akif beni sakatlayacak gibi sanki. Şuradan atayım abi.
Evet. Güzel pas. Potaya da gidebilirsin kardeşim.
Halil bassana şu adama. Halil böyle boş durma ya.
Oo beyler adam atıyor. Bu adamı savunalım beyler. Lütfen el gösterelim. Hadi kim tuttu? Ben mi tutayım? Ben tutayım dur.
Sakat abi sen.
Koş. Oo Akif. Attı. Ah be. Sakin. Bak ben buradayım. Kafanı kaldır ve evet işte bu. Süper. Tekrar sana atabilirim ama atmadım. Koşmaya devam ediyorsun sen. Evet. Halil'e atar gibi yapıp yapmıyorum falan. Halil çünkü sadece duruyor. Halil devam kardeşim. Haydi aktif olalım.
Akif'ten de Halil.
Evet. Ben aldım abi. Çık kardeşim dışarıya. Halil yapıyorsun bu sporu ha. Abi pas verecek. Kardeşim direkt oradan potaya at. Potaya bak ve at. Bana da verebilirsin. Şimdi senin yaptığın steps oldu mesela şimdi gene.
Aynen. Şimdi steps oldu.
Dur. Şu an durman lazım. Steps yaptın sen de. Adamdan nasıl topu aldıysak senden de almak zorundayız ki oyun adaletli olsun. Evet. Süper. Beyler iyisiniz. Biz de daha hiç sayı atamadık değil mi? Ben buradayım. Boşum. Sakin bir şekilde. Süper. Koş kardeşim. Halil gösterip de vermedin bana. Halil olur olur. Bravo Halil olsun. Güzel. Sakin. Sakinliğimizi korumamız lazım bir yandan da Halil. Evet aynen. Ayık olalım. At kardeşim. Ha. Beyler amaç potaya bir yandan sayı atmak aslında. Onu sakin, sakin, sakin. Sakin demiştim. En büyük kuralımız beyler sakin olmak olsun, olur mu? Evet. Boş abi. Bu adam atmasın. Çok tehlikeli. Ben şöyle biraz arkada durayım. Bu ekip beni korkutuyor. Buradayım ben. Çok sakin bir şekilde. Evet. Hop. Bravo Halil. Devam et, devam et, devam et. Güzel. İyi gidiyorsun. Çok iyi. Aldık biz de sakin. Hop ben aldım. Neredeyiz beyler? Hop. Şöyle verdim. Olur, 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 olur. Hop. Süper. Top onlarda da. Top bizden geldiği zaman sizin dışarıya çıkmanız gerekiyor aslında ama çok da önemli değil o. Devam. Evet top onlarda abi. Güzel sayıydı. Tebrik ederim. Haydi. At kardeşim potaya. Üzeyir sen de yapabilirsin kardeşim. Bu adamlar sen de atabilirsin ama bu adamlar da basketbolcu değil yani, tamam mı? Senden bir farkları yok. Sen de boşsan sen de at. Sen de at ki belki bu adam bak atıyor. Yani belki sen atamazsın da alırız topu. Ver abi at kardeşim potaya. Potaya at lütfen. İşte bu. Sakin sakin hiç gerek yok. Sakin.
Hiç gerek yok. Hareket etmeden alabilir miyim dedim ama alamadık. Oo. Sakin, senin de belin ağrıyor. <laughs> Top bizde şu anda. O dışarıya attı artık. Bizde olsun lütfen. Tabii ki olur. Güzel olur. Bana pas verdin. Evet. Güzel abi, güzel bizde.
Topu tutuyorsun ya öyle. Geri döndüm. Dışarı.
Buradayım. Tabii ki de istediğin gibi. İstersen smaç pas. Çok iyi. Olsun, devam. Abi iyi akşamlar. Abi işte arada böyle oynuyoruz. Girmedi abi o. Güzel. Biz de. Ben aldım. Hiç gerek yok. Tamamdır. Heh. Gidelim olur. Ha? Okey. Beyler yeterli mi? Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Rica ederim abi.
Güzeldi. Arada oynayın bence. Tamam. Farklı sporlar iyidir. Aynen güzel oldu. Sizin de devam abi. Biz demiştik biz yarım saat oynayacağız diye sözümüzde durduk. Görüşürüz. Daha kısa sürdü değil mi?
Çanta nerede?
Biz çıkalım da ondan sonra başlayın ama, tamam mı? Vallahi vurursunuz bizi.
Tam yapamadım.
Evet ben anladım ama.
Şöyle çevirmen lazım şunu.
Anladım.
Ve terlikten kaymıyor. Yoksa yapabiliyorum.
Ya tabii ki. Ben üçlük attım zaten sadece. Bir atışlarım da hiçbiri girmedi. Ama hiç koşmadım. Çünkü hafiften böyle hissediyordum orayı. Gerek yok abi.
Mükemmel ama ya.
Akif zaten beni korkuttu. Akif gerçekten korkuttu. Akif'i gördükçe abi şu aşil tendonum şey yapıyor dedim ya, ağrıyor dedim ya, orası sızlamaya başlıyor çocuk. Hani kaçıyorum geriye. Bak futbolda var mı bakalım. Şöyle aslında birim abi bir yandan da. Ben şu bardağı alsam da şöyle kahve içerek gitsem rahat rahat. Ha? Beyler görüşürüz. İyi akşamlar, elinize sağlık.